Şampiyon Türkiye!
O Türkiye!
İsteyene değil herkese gider, İzmit çocuğunun herkese şekli yeter.
Şampiyon Türkiye!
Bir, iki, üç, Türkiye! Bak işte! Şampiyon Türkiye!
İzmit'in çocuğu herkese yeter.
Şampiyon Türkiye! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kocaeli'de milli zafer, neler düşünüyoruz?
Çok iyi hissediyoruz. Özellikle plakayı yazdırdığımız için çok mutluyum.
Evet.
üç sıfır diye tahmin ediyordum. Tahmin ettiğimden daha iyi oldu. Çok mutluyuz.
Sizden de alalım.
Ben de çok mutluyum. Çok güzel bir maçtı. Çok keyifli dakikalar yaşattılar. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Sizden de alalım.
Çok mutluyuz. Tüm oyuncularımıza tüm güçleriyle oynadıkları için çok teşekkür ederiz.
Sizden de alalım.
Çok keyifli bir maçtı. Kazandık, mutluyuz. Hepsine teşekkür ediyoruz.
En büyük Türkiye! Şampiyon Türkiye!
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Milli takım Kocaeli'nin plakasını yazdı. Var mı bir mesaj?
Vallahi her şey çok güzeldi.
Evet.
Çok güzel bir ambiyans vardı.
Doğru.
Yani he- heyecanlıydı. Seyirci de çok heyecanlıydı.
Evet.
Çok güzel e, manzaralar oldu içeride.
Evet.
Maçtan ziyade çok güzel manzaralar oldu yani.
Kocaeli'nin çocuğu Meri iki tane attı. Var mı ona mesaj?
Helal olsun be. Maşallah. Adam gibi adam diyelim be. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Milli takımda Kocaeli'de zaferle dönüyor. Neler düşünüyoruz?
Çok mükemmel yani, ne bileyim.
Çok mutluyuz Merih abiye. Başarının devamlarını diyor, diliyorum. Şampiyon Türkiye!
Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Milli takım Kocaeli'de zaferle ulaşıyor. Neler düşünüyoruz?
Uzun süreden beri milli takımı ağırlamıyorduk burada. Çok güzel oldu.
Doğru.
Özellikle gençlerimiz için çok güzel bir aktivite oldu.
Doğru.
Milli duyguyu hissettik.
Milli takım plakayı da yazdı burada.
Evet. Yemeseydik iyiydi ama plakayı yazdık.
Kocaeli'nin çocuğu Merih iki tane attı. Var mı bir mesaj?
Merih bizim göz bebeğimiz. Çok seviyoruz Merih'i.
Yakışıklı var mı mesajın Kara Kartal?
E, var.
Ver bakalım.
Ee, Orkun'un oyuna girdiği için çok mutluydum ve yendiğimiz için.
Hadi bakalım, var mı Beşiktaşlılara mesajın kameraya doğru?
Var. Kartal'ın şampiyon olması.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beyler, Kocaeli'de milli takım zaferle ulaşıyor. Neler düşünüyoruz?
Abi aşırı çok mutluyuz. Sandığımızdan daha kolay geçti maç.
Evet.
Önümüzdeki maçta bakacağız. İspanya maçı bizim için çok önemli.
Evet.
İspanya'da gerekeni yaparsak çok mutlu olacağız abi.
Sizden de alalım.
Bizim hedefimiz zaten playoff da değil. Direkt Dünya Kupası'nda kalmamız lazım. Zor bir maç gibi gözüküyordu ama kolay geçtik. Mutluyuz.
Var mı son mesajlar?
Plakayı da yazdık. Buradan da selam olsun.
Selam.
Kocaeli'ye selamlar abi.
Selamlar. Görüşürüz. Hodri Meydan, hoş geldin.
Hodri Meydan oley.
Milli takım bugün Kocaeli'de plakayı yazdı.
Evet abi.
Neler düşünüyoruz?
Abi uzun zamandır bunun hasretliğini yaşıyorduk.
Evet.
Sonunda Memleketimizde on yedi yıl sonra milli takımın maçını yaşadık.
Doğru.
İnşallah bütün başarılarımızın devamını diliyoruz.
Kocaeli'nin çocuğu Merih iki tane attı. Var mı ona mesaj?
Abi Merih Demiral bizim adamımız. İnşallah hep buralara bekliyoruz. Her zaman.
Hodri Meydan olarak var mı bir son bir mesaj rakiplere?
İzmit'in çocuğu herkese yeter.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Milli takım Kocaeli'de plakayı yazdı.
Evet.
Milli zafer, neler düşünüyoruz?
Merih bugün efsunluydu. Kendi evindeydi. İki tane gol yapıştırdı.
Evet.
Zaten e, sahada yendik. Tribünde de hakkını verdik.
Evet.
Hodri Meydan olarak. Kocaeli Sporları.
Doğru.
Gel bakayım yeğenim Ali Eymen ilk maçı. Formanı göster oğlum.
Ondan da alacağım. Ondan da alacağım.
Hakkını veriyoruz. Gel buraya, makara yapacağız. Gel buraya bak. Hakkını verdik abi. İnşallah Dünya Kupası'na gideceğiz. Makara bir yana, ben doksan dokuzluyum. iki üç yaşındaydım. iki bin ikideki muhabbette. İnşallah bu sene göreceğiz. Dünya Kupası'nda hakkını da vereceğiz. Hayırlısı olsun diyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. bir, iki, üç, Türkiye! Bak işte! Hodri Meydan her zamanki yerinde. Yürekte, kalplerde, bu alemde kral biziz bak işte. Bu arada skor da dört bir. Haberiniz olsun. Ayık olun moruk.
Ver mesajı. Neler düşünüyorsun milli zafer?
Yani Dünya Kupası'na gitmek istiyoruz.
Hadi inşallah.
Plakayı yazdık.
Helal.
Önemli bir galibiyetti. İnşallah Dünya Kupası'na çıkıp e, Dünya Kupası'nı kazanacağız.
Abartma.
Hodri Meydan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Milli takım Kocaeli'nin plakasını yazdı. Dünya Kupası'na gitmek üzereyiz.
Yazarız biz abi.
Neler düşünüyoruz?
Abi biz Türkiye'yiz. Her zaman her yerde en büyük Türkiye yani. Herkes bilsin.
Kocaeli'nin çocuğu Merih'e mesaj var mı?
İsteyene değil herkese gider, İzmit çocuğunun herkese şekli yeter.
Sizden de alalım.
Ee, Melih'in çok güzel bir anısı oldu. Kocaeli'de şehrinde gol attı.
Evet.
Bu e, bu anıyı e, unutamaz, unutulamaz. E, Melih'e çok teşekkür ediyoruz. Çok da seviyoruz. E, gönülden teşekkür ediyoruz onu.
Teşekkür ederiz. Geleceğim mi?
Plakayı yaptığı için teşekkür ederiz abi.
Alacağım. Litvanyalı hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Milli takım Dünya Kupası playoff'ları yolunda önemli bir adım attı.
Hangi mi? Attı abi.
Plakayı yazdı Kocaeli'de, neler düşünüyoruz?
Evet. Abi neler düşünüyorum? Çok güzel şeyler düşünüyorum. İnşallah Dünya Kupası'nda çok güzel yerlere gideceğiz. Ama öncelikle buradan bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Türkiye Cumhuriyeti sarsılmaz, yıkılmaz, birlik ve bütünlüğünü korumak üzere herkese bu yolda başarılar diliyorum.
Doğru.
İnşallah Dünya Kupası ülkemize gelir. Biz de Amerika'da olacağız.
İnşallah.
Orada da röportaj vereceğim.
İnşallah.
Gideceğiz Amerika'ya. Oradayız. Bütün sevenleri bekliyorum.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Artvin Hopa'ya selamlar olsun.
Kendine iyi bak.
Şampiyon Türkiye!
Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Yayınlayacağım bak.
Kocaeli'de milli zafer, neler düşünüyoruz?
Ee, çok güzel bir maç oldu.
Evet.
Kocaeli'nin milli duygularını burada hep beraber yaşadık.
Doğru.
İnşallah daha fazla maç buraya verilir. Biz de hep beraber gelir, milli takımımızı destekleriz.
Yakışıklı çocuk var mı mesajı?
Şampiyon Kocaeli.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Kocaeli'de milli zafer. Neler düşünüyorsunuz?
Sen de plakayı yazdık ya.
Evet.
İş bitti kırk bir.
Doğru.
Zaten belliydi. Maç başladı.
Doğru.
Büyük skorla yeneceğimiz belliydi. Çok güzel oldu. Güzel de maç çıktı.
Kocaeli'nin çocuğu Meri'ye mesaj var mı?
Sevgiler. Saygılar, kalpten sevgiler.
Yakışıklı ver mesajı.
Sevgiler, saygılar. Şampiyon Türkiye!
Abi teşekkür ederim. Sağ olun. Gel, hoş geldin.
Hoş
Kocaeli'de milli zafer. Neler düşünüyoruz?
Çok iyi bir maçtı.
Evet.
Güzel maçtı. Tebrikleri, tebrik ediyorum milli takımımızı.
Plakada yazıldı.
Plakada yazıldı. Ben Sakaryalıyım ama.
Olsun. Yakın.
Olsun. Sen yakın. Ben Sapancalıyım. Sınırdayım zaten.
Olsun.
Ya ya la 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 la. O Türkiye. Teşekkür ediyoruz abi.
Biz teşekkür ederiz. Var mı başka mesaj? Gel. Neler düşünüyorsun?
Milli takımımızı tebrik ederim.
Evet.
Gerçekten Kocaeli'de ilk maç dört birlik bir galibiyet.
Doğru.
Gerçekten çok iyi. Cumhurbaşkanımız da geldi. Ona da çok güzel bir karşılama oldu.
Evet. Doğru.
Sapanca'dan herkese selamlar.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar.
Gel beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Milli takım Kocaeli'de zaferle ayrılıyor. Neler düşünüyoruz?
Abi gurur duyuyoruz. Vallahi süper. Çok iyi oynadık.
<laughs> Plakada yazıldı Kocaeli'nin.
Balcı'dan yazıldı.
Özellikle yazdık onu. Özellikle yazdık. Biz ayarladık.
Rizeli ver mesajı.
Vallahi bir mesajım yok. Türk halkına hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir skorla galibiyetimizi aldık. Mutluyuz. Bu kadar. Evimize mutlu döneceğiz. Öyle.
Sivaslı ver mesajı.
Abi plakayı yazdık. Son dakikalarda çok korktum o Eren Elmalı yüzünden.
Şampiyon Türkiye!
Şampiyon Türkiye!
Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz. Kocaeli'de milli zafer, neler düşünüyoruz?
Abi çok mutluyuz.
Alacağım senden.
Çok mutluyuz. Çok güzel gidiyoruz. Ee, başarılarını diliyoruz.
Plakada yazıldı.
Plakada yazıldı. kırk bir yaptık.
Bizim çocuklar bize çok güzel bir armağan bıraktı abi. Biz zaten yen, biz zaten yeneceğimizi her türlü biliyorduk. Onlara güvenimiz sonsuz. İnşallah diğer maçlarda da onların başarına diliyorum. Biz onlara kalpten inanıyoruz. Her zaman onların arkasındayız.
Bu semtin çocuğu Meri'ye mesaj var mı?
Ya o bizim abimiz sayılır, İzmitli.
Evet.
Bizim ona güvenimiz sonsuz. Allah onun zaten yolunu bahtını açık etmiş. Onun kalbi de temiz. Her şey inşallah gönlünce güzel olur abi.
Var mı mesaj?
Herkese başarılar diliyorum.
Sadece başarılar diliyor kardeşim.
Allah'a emanetsiniz.
Teşekkür ederiz siz de. Gel abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kocaeli'de milli zafer, neler düşünüyorsun?
Gösterdik Hodri meydanı biz.
Ama var mı İstanbul rakiplerine mesaj?
Zaten gördüler işte, bir şey söylemeye gerek yok. Hodri meydan burada. Bir daha milli maç istiyoruz biz. Bu statta bir daha milli maç istiyoruz.
Kocaeli'nin çocuğu Merih iki tane attı. Var mı mesaj?
Merih yaptı yapacağını, biz de yaptık yapacağımızı Hodri meydan olarak.
Kocaeli'de milli zafer. Neler düşünüyoruz?
Mükemmel bir zafer. Allah'ıma şükürler olsun.
Merih'ten Allah razı olsun. Can kurban ya. Ne diyeyim daha. Kesiyorsun daha bizi Merih.
Yakışıklı var mı mesajı kameraya doğru?
Vallahi abi Merih falan çok güzel oynadılar abi. Tüm takım yani çok iyiydi. Biz de yapacağımızı yaptık zaten.
O mesajın var mı?
İzmit'in çocuğu herkese yeter diyor.
Mera... Evet abi. İzmit'in çocuğu herkese yeter.
Merih abi seni çok seviyorum de.
Saygılar. Merih abi seni çok sev çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Cansın kardeşim, eyvallah.
Sağ olun. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Milli Zafer Kocaeli'de neler düşünüyoruz?
Abi biz maça giremedik. Keşke girip de izleyebilseydik ama e, bizim çocuklar, bizim abilerimiz diyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene, Türkiye'ye tam destek. Hepsini gönülden tebrik ediyoruz.
Sizden de alalım.
Abi e, arkadaşımın da dediği gibi e, milli takım yine bizi gururlandırdı. Allah'a şükürler olsun. Hiç yüzümüzü e, kara çıkarmadılar. Başımızı öne eğmediler. Çıktılar sahaya, toplarını oynadılar Allah'a şükür. Final gibi bir maç dendi ama maç öncesi hiç finale benzemiyordu. Rakibimizi yine sahada ezdik. Sahayı onları gömdük. Maça giremedik, sağlık olsun. Bir önemi yok bizim için. Biz milli takım için buraya geldik. Zaten hepimiz sporcuyuz. Milli takım için yarıştık, koşturduk, kovaladık. Bugün de milli takımımızı en büyük gurur veren futbol takımımız gerekeni yaptı. Bundan sonrası gelecek nesillere, gelecek gençlere inşallah hepsi milli takımı gururlandırmaya devam eder.
Sizden de alalım kameraya doğru. Neler düşünüyoruz?
Öncelikle milli takıma başarılar diliyorum. Ta, kalkıp ta Düzce'den buraya geldik desteklemek için. Maça giremedik, sağlık olsun. Ha, e, hayırlısı neyse olsun. Dünya Kupası'na iki bin ikiden beri gidemiyoruz.
Şampiyon Türkiye! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Kocaeli'de milli zafer neler düşünüyoruz?
Çok harika bir galibiyet aldık.
Doğru.
Allah'ın izniyle Kocaeli'nde Türkiye'yi her zaman böyle güzel bir şekilde temsil etmeyi istiyoruz. Burası Türkiye milli takımımıza uğurlu geldi.
Evet.
Değil Gürcistan, buraya Hollanda, Fransa kim gelirse gelsin. Burası İzmit. Burada her zaman ilk sözü Türkiye, sonra da Hodri Meydan söyler.
Kocaeli'nin çocuğu Merih iki tane attı. Var mı ona bir mesaj?
Tabii ki de var. Meri'yi çok, tabii Meri'yi çok seviyoruz.
İzmit'in çocuğu herkese yeter.
Ayrıca Kerem'i de.
Evet.
Çünkü İzmitliler bizim için özel insanlar. Gerçekten öyleler. Yani İzmit'i, Türkiye'yi güzel bir şekilde temsil ediyorlar Avrupa'da, Türk milli takımında, oynadıkları her takımda. Bugün buraya geldiler. Allah onlara burada futbol oynamayı nasip etti. Ve harika bir iki golle Merih Demiral bunu süsledi.
Doğru.
Ee, Kerem de bizim için aynı. Biz onlara çok teşekkür ediyoruz. Allah onların ve Türkiye milli takımının yar ve yardımcısı olsun diyor.
Amin. Neler düşünüyoruz?
Ya bu Türkiye sadece İstanbul'dan ibaret değil. Anadolu'nun dört bir yanında memleket sevdalısı, kendi şehrinin takımının sevdalısı bir sürü insan var.
Tabii ki de. Tabii ki. Tabii.
Sadece İstanbul'dan ibaret değil. Bak İzmit'e verdiklerinde maçı nasıl kazandığımızı gördünüz. Bu işler bazen tribünle kazanılır.
Çok rahat bir galibiyetti.
Anadolu'da İstanbullulara kök söktürecek bir sürü tribün var.
Tabii.
İnşallah bundan sonra da diğer şehirlerde verilir. Daima Anadolu kazanır.
Daima Anadolu kazansın, Türkiye kazansın. Anadolu'nun taraftarlarını hiçbir zaman yabana atmayalım.
Doğru.
Ee, sadece Türk futbolu İstanbul'dan ibaret değil.
İzmit, Eskişehir, Bursa, Konya. Yani böyle Anadolu taraftarlarını hiçbir zaman unutmayalım. Tek ricamız bu.
Teşekkür, teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. on ikinci adam.
Evet.
Tamam.
Buradan ne kadar burada yetkili varsa, T F F olsun, Kocaeli Spor Yönetimi olsun, bunlara sitem ediyoruz. Sabahtan beri burada yalvarıyoruz tribünlere. Kimse almıyor abi bizi. Çamur içinde olduk. Nereden nereye geldik? Adamlara diyoruz ki abi alır mısın? Abi şöyle böyle. Yok kardeşim. İzleyemedik abi. on altı yaşındayım. İlk defa bir milli maçı izleyecektim. Ona bile almadılar. Paramızla da olsa bilet alamadık abi. Şimdi buradan da İstanbul takımlarına sesleniyorum.
Ver.
Sadece siz yoksunuz bu ligde, tamam mı? Hodri Meydan, Sakarya, Antalya, Göztepe, Büyük Altay, Karşıyaka, Ankaragücü. Hepsinin lideridir bunlar.